Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parkur oyununu oynayacağız. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar oyun oynamaya. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben de ilk kez gireceğim buraya. Burada ne var böyle <laughs> anlayamadım ama. Checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Hop. Hop. Geçelim buraları güzel bir şekilde. Hoppa, geçtik arkadaşlar. Bakalım oradaki arkadaşın herhalde kasmış. O yüzden oynayamıyor. Devam edelim arkadaşlar oyun oynamaya. Hop. Ay, ben orayı görmedim. Ama hayır. Tekrar mı gideceğim? Hop. Hop. Ay. Tamamdır arkadaşlar. Hop, buraya da zıplayalım. Merhaba. Ben geçebilir miyim? Tamamdır. Sağ ol. Teşekkür ederim. <gasps> Oh Allah. Gitti gitti gitti. Hop hop hop. Oh! Arkadaşlar. Ben genellikle arkadaşlar böyle yuvarlak yerden geçmeye çok korkuyorum. Çünkü bilemiyorum. Maalesef bulamıyorum. Arkadaşlar bu arada benim niyeyse ellerim şu an ıslak gibi hissediyorum ama ıslak değil, o yüzden bazen durabiliyorum. Hoppa, zıpladık arkadaşlar. Buraya da checkpoint'imizi de alalım da sonradan geri dönüp başka yerlerde doğmayalım. Bakın arkadaşlar ilk başı geçmişiz. Hop hop zıpla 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 zıpla. Allah'ım inşallah düşmem. Hop. Tamam, düşmedim arkadaşlar. İyi, güzel bir şekilde başardık arkadaşlar. Şuradaki checkpoint'e gidene kadar maalesef burada ölmememiz gerekiyor. Yoksa geri döneriz. Ama buraya mesela araba koyabilirlerdi. Bug'a girmeyen arabalardan tabii ki. Onları koyaraktan buradan hızlıca geçebilirdik. Bence öyle daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar benden geride olanlar var. Önden olanlar da var. Checkpoint'imize şöyle güzelce basalım. Arkadaşlar bu arada şöyle altımı değiştirdim. Belimin altı yok. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şöyle bir durumdayım. Böyle bacaklar hoşuma gitti niyeyse ben de bilmiyorum. Ama değiştirebilirim istiyorsanız. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hop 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 hop.
Yulaina 8279 merhaba. Oy, devam edelim arkadaşlar. Hoba. Hoba. Hop. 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 Hoba. Hoba. Hop. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar. Devam edelim madem. Hop. Güzel bir şekilde atlayalım. Hop. Hop. Eğer ölürsem arkadaşlar videoyu durduracağım. Çünkü çok fazla zamanınızı yemek istemiyorum sizin de. Arkadaşlar bu arada benim Roblox hesabımın adı XMerveOZTRK27. Ondan bana arkadaşlık isteği atarak benim videomda çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bana oradan mesaj yazarak sizi videomda çıkartabilirim. Abone olursanız ve beğenirsiniz videolarımı. Zaten kaç tane videom var? 10 tane videom var. Hepsini beğeni verin arkadaşlar. Daha çok video yaymaya çalışıyorum herkese. İnşallah ailemiz büyüyecek. Arkadaşlar bu arada kardeşimin de kanalına abone olabilirsiniz. Kardeşimin kanalının adı Pro Oyuncu Merdo. Merto değil, Merdo olarak yazıp turuncu yazıda olacak. O yüzden hiç şey yapmadan arkadaşlar en üst katta. Hemen en başta çıkıyor arkadaşlar onun şeyi. Devam edelim. Bu arada parkurun yarısını bitirmişiz gibi hissediyorum. Checkpoint burada. Bakalım gelen arkadaşımız var mı hiç? Var. Burası da aynı şekilde sanırım. Buranın amacını anlamadım ama. Bence saçma. Ama güzel yani, hiç ölünmüyor. Artık burada da ölürsem yani. Oy, ölüyordum galiba. Hoppa. Hoppa. Checkpoint'i bir daha basalım. Ve çıkalım hızlı hızlı hızlı. Hop. Demek ki hızlı hızlı çekilmemek gerekiyormuş. Arkadaşlar bu arada hava o kadar güzel ki yağmurlu. Yağmurlu havaları çok severim. Güneşli havaları ama karı hiç sevmem niyeyse. Şöyle hop hop hop. Oh, kırmızılara değecek miydik biz acaba? Demek ki değecekmişiz ki ölmedim. İnşallah öyledir. Sonradan bug'a girip başka yerlerde ölmeyelim çünkü. Checkpoint'i aldık. Bakın arkadaşlar orada birisi daha var. Geçelim biz. Hop. Yürüyerek geçiliyor mu? Tamam, geçiliyormuş.
Ölmüş galiba o da. Hop. Düşüyordum. Ay. Ay öldüm. Bir daha öldüm. Neyse iyi bari, çok fazla oyalanmıyor bizi şey yaparken, spamlarken. Hop devam edelim. Devam edelim. Hoppa. Sanırım o arkadaş oyundan çıktı. Hem bu bizi bu tarafa doğru götüreceği için biz birazcık zorlanacağız galiba burada. Hop hop hop. Hadi hadi hadi, az kaldı. Aferin adamım. Hayır, ölmemem gerekiyor. Ölmemem. Ölmemem gerekiyor. Ölmemem. Ölmemem. Ölmemem gerekiyor. Ölmemem. Ay. Ah, geldim arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar oraları. Sonunda hop yavaş yavaş çıkalım ki ölmeyelim. Tamamdır. Buradan atlayacağım mı? Tamamdır. Evet, checkpoint'imizi de aldık. Oralara geçeli bayağı oldu. Arkadaşlar bakın birisi var orada. Ay orası değilmiş. Bence sağ diyorum ya. Sağ dedim ya, kesin sol çıkar. Şu sola gidersem de sağ çıkacak. Ne dedim? Ne dedim? Bakın arkadaşlar ne dedim? Ay sağa gideceğim. Bundan sonra ilk aklımdan geçen yere gideceğim. Arkadaşlar. Aa ne oldu? Solmuş arkadaşlar. Az önce ortadan kaydım galiba ben. Bakın arkadaşlar sol olacak. Sağ olacak. Ay. Sağ galiba. Evet sağ. Orta. Orta sol. Kesinlikle sol diyorum.
<gasps> Değilmiş. O zaman kesinlikle orta diyorum. Orta demek istiyorum. Sol. Burası neydi? Sağ. Tamam, sağ olmuş. Orta. Ve bir daha orta diyorum arkadaşlar. Kesin sağ çıkacak. O orta çık. Aa, düşüyordum. Orta çıktı, tamam, iyi. Arkadaşlar az önce birisi arkadaşlık isteği gönderdi ve kabul ettim. Belki videomda çıkmak istiyordur diye. Hoppa. Şöyle şuraya atalım. Bakalım gelecek miyiz oraya? Neredeyim? Ben buraya geçtim, pardon. Tamamdır arkadaşlar, şey yapmış. Herkes hi hi yazmış. Ben de Türkçe olarak selam yazacağım. Belki Türk vardır diye düşünüyorum. Hop hop. Hadi ya, ölmek istemiyorum. Gerçekten ölmek istemiyorum. Arkadaşlar sanırım parkurun sonu yok. Belki bir yerlerde kısıtlayabilirim. Kapatabilirim yani biraz sonra videoyu. <gasps> Öldüm. Of ya. Oh, ölüyordum ya son anda. Bakayım birisi var mı? O bayağı geride o. Arkadaşlar farkındaysanız bazı yerlerde kırmızı, bazı yerlerde de mavilere basmıyoruz. Bu yüzden gideceğim yerlere Ne oldu be? Bu yüzden gideceğim yerleri şaşırıyorum. Şöyle yana çevirip böyle yapayım. Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geleyim. En iyisi. Tamamdır arkadaşlar, ben oraya geç. Ama geçmiştim. Arkadaşlar siz de gördünüz, geçmiştim ya. Tamam, öldür beni, öldür ya. Geçmiştim ama ben oraya. Nerede öldüm? Öldüm işte. Aa. Arkadaşlar ben geçip yine geleceğim. Arkadaşlar ben orayı geçtim. Tam şuraya geldim. Videonun yarısını kestim zaten. Arkadaşlar her öldüğümde buraya alıyor. Demek ki burada bir bug var arkadaşlar. Bugünlük de bu kadarmış arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenin videolarımı. Hoşçakalın. Bay bay.